Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Bugün beraber Planet Coaster oynayacağız. Zamanında Planet Zoo oynamıştık. Aynı oyunun bir Luna Park yapma versiyonu. Bakalım bu da hoşunuza gidecek mi? Planet Zoo'yu çok sevmiştiniz. Birazcık da Planet Crafter oynayalım istedim. Hoşunuza giderse bu arada devam da edeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle yollarımızı yapma ile başlayalım bakalım şöyle. Genişliğini birazcık şöyle 10 metre yapacağım ben. Parkımızın girişi şöyle bir geniş olsun istiyorum, tamam mı? Burada bir yığılma olmasın. Ve hızlıca şöyle bir plaza oluşturmayı deniyorum. Çok hızlı bir şekilde karemizi oluşturuyoruz. İki kademe geliyoruz ve tekrar bir kare, kare oluşturuyoruz. Burası bizim Luna Parkımızın girişi olacak sevgili arkadaşlar. Buralara yemek yerlerini falan koyabileceğiz. Şurası bu arada olmamış. Şöyle Select Grid dedik ve burayı da tamamladık. Evet. Burası Luna Parkımızın girişi. Hemen şuralara falan oyuncaklar koyabiliriz. Oyuncaklardan önce biraz para kazanmamız gerektiği için ben şöyle yiyecek içecek mekanlarıyla başlamak istiyorum. Ve bakın burada şöyle bir hamburger mekanımız var. Bunu şöyle bir çevirirsek, evet, ön tarafı buraymış. Biraz da şöyle tepeden bakarsak şöyle ortalayabilirim diye düşünüyorum. Şurası sanki ortalı oldu. Ne dersiniz? Şöyle. Evet, bunu buraya koydum. Yiyecek mekanımız var. Artık bir içecek mekanı yapacağız. O da hemen bu olsun. Zaten dekoratif güzel bir görüntüsü var. Onu da yine şöyle birazcık yukarıdan bakarsam, burayla hizalarsam, şöyle falan koyarsak sanırım tam ortalamış olacağız. Evet, bunu da böyle koydum. Bir yiyecek bir içecek binamız var. Önemli olan nokta çalışanlarımızın evleri. Hemen buradan Staff Building'e geliyorum ve bakın böyle çalışanlarımız için mekanlar var. Bunları da hemen şöyle karşılıklı iki tane koyacağım ben. Aslında iki tane koymasak da olur şu anda da şimdilik kalsın. Onu da buraya koydum. Evet. Burası da çalışanlarımızın hayatlarını sürdürecekleri, yoruldukları zaman dinlenecekleri mekan sevgili arkadaşlar. Ama şunu birazcık daha şöyle sıfırlayayım ben. Şöyle biraz daha düzeltelim ve koyalım. Evet, iki tane mekan yaptık. Şimdi şu orta tarafı biraz güzelleştirebiliriz ve bir oyuncak koyabiliriz. Hemen küçük oyuncaklardan koymak istiyorum ben. Şöyle bir çarpışan arabamız var sevgili arkadaşlar. Bence parkın girişine şöyle hani çok da hareketli olmasın, çok da böyle adrenalin dolu bir mekan olmasın diye şöyle bir çarpışan araba mekanı koyuyorum ve girişi buraya koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Hemen bir de çıkış koyuyorum. Çıkışı da bu tarafa koyuyorum ve yolları bağlamaya başlıyorum. Burası girişimiz olduğu için şöyle uzun bir kuyruk bırakacağım buraya. Belki insanlarımız gelip kuyruğa girerler buradan. Şöyle yaptım. Çıkışımız zaten normal yollardan olacak. Çıkışımızı hemen buradan alıp veriyorum ama tabii ki 10 metre olmayacak. Şöyle 5 metre iyidir ya. Aynen şöyle 5 metre olsun.
Bu ortayı da doldururuz arkadaşlar ağaçlarla falan. Planet Zoo'yu izleyenler bilir. Ağaçlarla hallediyoruz oraları. Şöyle aslında güzel kalsa benim daha hoşuma gidecek de. İlk buradan çıkartsak. Heh. Şöyle nasıl oldu? Güzel. Güzel. Göze hoş geliyor. Peki. Şimdi bunun fiyatını öncelikle belirleyelim. Şöyle buna 5 liradan binmesinler de 3 liradan binsinler. Parkımız yeni açılıyor ya. Aynı zamanda parkımızın giriş ücretini de ayarlamadık. Hızlıca buradan parkımıza bir giriş ücreti de ayarlayalım. Evet, biletlerimiz. Standart 5, aile. Ya 5'e 5 olsun ya. Standart ve aile. Okey, 5'e 5 yaptık. Ve buraya bir giriş de koyabiliriz arkadaşlar. Hemen bakın şöyle küçük bir girişim var. Çok da parayı harcamak istemiyorum ki ilerleyen zamanlarda lazım olacak. Şurası da bizim parkımızın böyle dekoratif girişi olsun, tamam mı? Buradan insanlarımız girecek. Evet, bir içecek bir yiyecek mekanımız var. Çalışanlarımızın evleri var ve bir tane neydi bunun ismi? Çarpışan arabamız var. Hemen çalışan almamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Staff'lere geldik. Şöyle bir tane temizlikçi alıyorum. Bir tane tamirci alıyorum. Bir tane güvenlik görevlisi alıyorum. Okey, çalışana ihtiyacımız yok çünkü çalışanlar buraya bakın başlatınca direkt gelecekler diyebiliyorum, aynen. Direkt geldiler bakın içeriye. Okey, şimdi burası da tamamdır. Birazcık güzelleştirme işlemine başlamamız gerekiyor. Ben şu orta tarafı böylece bir boşaltacağım arkadaşlar ve burayı suyla dolduracağım. Tamam mı? Ama ondan önce şöyle birazcık bunu büyütelim ve burayı çukur hale getirelim. Tamam mı? Bunun içerisine de şöyle su dolduralım. Okey. Şimdi buranın içerisini güzelleştirelim. Birazcık dekorasyon yapalım beraber. Mesela şöyle bir kayık var burada. Buranın içerisine şöyle bir kayık koymak istiyorum. Gelen misafirlerimize güzel görünsün diye. Ve bu kayığı uzun süredir burada beklettiğimiz için ucundan sarmaşıklar şöyle artık yosun tutup aşağıya doğru sarmaşıklar bile çıkmış olabilir sevgili arkadaşlar. Ve hatta buraya tıpkı Planet Zoo'da yaptığımız gibi bir ağaç devirebiliriz. Şöyle böyle oraya doğru bir ağaç devrilmiş olsun. Olmaz mı? Şöyle. Birazcık da aşağıya indireceğim bunu. Şöyle. Evet, buradan oraya da bir ağaç devrilmiş. Peki etrafı biraz daha güzelleştirebiliriz. Şöyle bir tane etrafı biraz güzelleştirmek adına şöyle bir tane ne denir buna? Gemi ne denir ya buna? Gemi direği diyeceğim de <laughs> tam olarak gemi direği değil aslında bu. Şöyle bir tane koyuyorum buraya. Gemilerin üstünde olur ya hani kara göründü dersin. Bu ondan işte. Şöyle bir tane koydum abicim buraya. Ve buraları artık boyayabiliriz bence. Şöyle mesela saman olabilir. Hangisi güzel? Şöyle kalsın ya, yemyeşil kalsın. Evet, sağına soluna şöyle küçük kayalar da koyabiliriz aslında. Şurada mesela bir tane kayamız olsun. Belki bir tane de şurada varmış arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle bir kayamız da burada varmış. Haydi bir ağacımız da olsun. Şöyle şuralarda. Tamam mı? Çok da kapatmayalım ama etrafını. Bir tane de şurada kurumuş ağacım olacak. Şöyle ve burayı bitireceğim. Daha fazla ellemeyeceğim. Tabii ki buraya oturmaları için şöylesi bakın doğal banklardan da koyalım. Gelip parkımızın girişinde dinlenmek isteyen insanlarımız oturabilsinler, tamam mı? Şöyle yaptım ve tabii ki çevreyi kirletmemeleri için dört köşeye birden çöp kutusu koyuyorum sevgili arkadaşlar. Tam da böyle. Parayı da çok harcamayalım tabii ki. Evet, şimdi parkımızın girişine bir bakalım mı? Nasıl oldu? Bence gayet güzel görünüyor. En büyük yapmamız gereken şey bence banka. Yani küçük bir bankamatik yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, şöylesi ATM'lerimiz var. İster bu şekilde koyabiliriz. İsterseniz bakın şöyle cowboy tarzı Vahşi Batı'da bir <laughs> banka görünümü veren bankalardan koyabiliriz. Bence bunlar çok daha güzel görünüyor. Bunu ne yapsak biliyor musunuz? Şu staff yerini iptal edelim bence. Tamam mı? Biz bankayı buraya koyalım arkadaşlar. Gerek yok iki tane bankaya karşılıklı. Şöyle yapalım. Birazcık staff'e benzesin. Şöyle o taraftan da mı yol bağlayacak o? Bağlamasın aslında, bağlamasını istemiyorum. Şöyle bir tane koyacağım. Şöyle koydum. Buradaki yolu aslında iptal etmek istiyorum da. Kalsa mı ya? Kalsın ya. Burası bizim çalışanlarımızın mekanı. Burası da bankamatik arkadaşlar. Buradan alışveriş yapıyorlar. Tiki Çiki diye bir alışveriş merkezimiz. Ha, burası da banka. Bakın burada da bir tane Wanted yazısı var. Çok tatlıymış. Okey, bunu yaptık. Şimdi birazcık insanların daha mutlu olabilmesi için çiçeklendirme de yapabiliriz sevgili arkadaşlar parkımıza. Ağaçlandırma daha doğrusu. Ben şöylesi muz ağaçlarından koyuyorum buraya. Bankamatiğin hemen şu yan tarafına da koyacağım. Bakın şu Staff Building'in yanında olsun. Bir tane şurada olsun. Ve biraz vahşi batı görünümü olduğu için şöyle birer tane de ağaç koyuyorum. Evet, şekillenmeye, güzel bir hal almaya başlıyor sevgili arkadaşlar parkımız. Siz de bu arada eğer bir seri olsun istiyorsanız beğeni göndermeyi unutmuyorsunuz hanımlar beyler. Buralara da yosun koyacağım ya. Şöyle bir güzel görünüyor, hoşuma gitti. Bunun mesela arka tarafına mı koysak? Hadi şuraya koyalım. Bakın şuraya. Ne dersiniz? Şurada iki tane yosun olsun. Yosun tutmuş. Yosunlu bir park bizimki. Hatta buraya bile koyabiliriz ya. Bu arada tasarımlar çok tatlı görünüyor. Camın önüne de koydum arkadaşlar. Orada da bir yosunumuz olsun. Evet, şimdi parkımızın girişini birazcık daha güzelleştirmek adına şöylesi yerden fışkıran sular koyabiliriz. Hatta bunu birazcık şöyle aşağıya da indirebiliriz. Bakın şöyle. Tamam mı? Bunun aynısından bir tane de buraya koyacağım.
Ve bakın oyunu başlattığımda göreceksiniz ki oradan sular fışkırıyor. Şöyle X'e bastım. Bunu da aşağıya indiriyorum. Birazcık bu tarafa çek. Birazcık yukarıya kaldır. Bu okeydir. Aynısından bir tane de bu tarafa koyacağız. Tam oturdu mu? Tam oturuyor gibi. Şöyle. Evet, bu da okeydir. Geri kalan kısımları da şöyle bitkilerle güzelleştirebiliriz arkadaşlar. Parkımızın girişi bitkilerle kapalı olsun. Mesela şu açık kısımlarını şöyle bitkilerle kapatabiliriz. Şu kenara da bir tane koyalım. Ve burası yol olacak. Ortaya ben ay çiçeklerinden koymak istiyorum. Niyeyse aklıma şu an öyle bir şey geldi. Şöyle şöyle tamamlıyorum buraları. Ayçiçeği var mı? Var abicim burada. Evet, şöyle olsun. Parkımızın girişi böyleymiş arkadaşlar, tamam mı? Şöyle çevirdik. 1, 2, 3, 4 ve 5. Nasıl oldu park girişi? Bence gayet güzel. Belki şunların altına birer tane daha şey koyabiliriz. Ağaç falan koyabiliriz. Şurada iki tane kuru ağacım varmış arkadaşlar. Şöyle birer tane koyacağım buraya. Ve parkın girişini şu şekilde süslendirmek istiyorum. Şöyle bir tane buraya koyacağım. Şöyle bir tane koydum abicim. Daha sonra bunun ucunu birleştireceğim şöyle. Okey. Düz geliyor mu? Düz geliyor. Güzel. Bir tane de şöyle buraya uçlarını birleştirelim. Şöyle. Güzel. Tamam. Şimdi bunu alıyoruz. Bir tane de buraya koyuyoruz. Tamam mı? Yani şöyle. Nasıl oldu parkımızın girişi? Sade ve şık bir girişimiz var. Evet, insanlar isterlerse burada da oturabilecekler. Şimdi parkımızı bir açalım. Kapıları açalım ama biz buraya çarpışan arabalar koyduk. Şimdi bu çarpışan arabayı öncelikle test edeceğiz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye bir göreceğiz. Evet, çalışıyor. Herhangi bir sorun yok gibi. Burada bilet kesen arkadaşımız da burada bakın. Okey, ben bunu direkt açıyorum ya, herhangi bir sıkıntı yok. Direkt open yaptım. 3 dolardan buraya giriyorlar. Konfetilerimiz patlıyor. Ve burası renklerini de değiştirebilirmişiz istersek. Ona ha burada. Tamam, yarısı doluyken 1 bölü 2. 1 bölü 2'si doluyken başlasın diyoruz arkadaşlar. %35. Biraz hızlandıralım bakalım, bunlar bir gelsinler. Biraz para kazanalım. Bu arada bunların fiyatları zaten hazır. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi şu alttaki tiki işaretlersem parktaki bütün işte içeceklerin fiyatları aynı olsun diyor demiş oluyorum. Şöyle şunu da işaretledim. Ha, birisi geldi oturdu bakın orada. Şurada oturdu. Yalnız parkımızın girişi çok güzel oldu. Millet bence şeye gidiyor. Aynen buraya gidiyor. Bir dakika ama neden girmiyorlar? Çok mu pahalı? 2 dolar yapayım. İndirim geldi abicim.
Hayda. Aa, bu arada tuvalet falan yapmadık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tuvaleti yapmazsak var ya hepsi çıkar gider abicim. Tuvalete bir bakalım. Evet, tuvaletler. Yine böyle western temalı bir tuvalet yapabiliriz. Onu da hani çok koku moku olmasın diye şöyle ben buraya koyacağım arkadaşlar. Girişe koyacağım. Şöyle iki yana birden tuvalet koymak istiyorum. Şöyle bir tuvalet. Bir tane daha koysak mı? Paramız yeter mi? Şimdilik bir tane kalsın. Paramız yetmeyebilir. Daha sonra ikinciyi de koyarız. Peki parası? Abi 1 liradan girsinler ya tuvalete. Çok da bir şey istemiyorum. Evet, bu ablamız girecek mi tuvalete? Yok. Sıkışmamış. Peki şeye girdiniz mi? Buna niye girmiyorlar ya? Oğlum 1 lira yapayım. <laughs> Gelin girin. Ha, 1 liradan girme. Oho, 1 liradan. 1 liradan tabii girersiniz abicim. Bakayım. Güzel. Bazıları geri dönüyor, bazıları giriyor. Kullansınlar istiyorum. Açılışı özel indirim yaptık arkadaşlar. Evet bakın. Millet buraya gelip oturmaya başlıyor. Yarısı dolunca başlayacak. Yarısı da doldu galiba. Aynen öyle. Birazcık popülerliğimiz arttıktan sonra fiyatlara zam yapabiliriz. Şimdilik zam yapmayacağım. Birer dolardan girdiler çarpışan arabalara. Ve burada kuyruğumuz bile oluşmaya başladı. Çok iyi. Bunların hepsi girecek zaten. Full dolacak. Full dolunca çok daha güzel olacak abicim. Hava da kararmaya başladı. Nasıl bir başlangıç yaptık? Bence tatlı bir başlangıç yaptık. Alışveriş oy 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 oy. Kuyruğa bakın arkadaşlar. Çok fena kuyruk var ha, bak bak. Sodalarımızı, modalarımızı, her şeyimizi satıyoruz. Sabah oldu. Paramız 650 dolar. Evet. Burası deli gibi çalışıyor. Ben hemen insanlar gelmişken şöyle bir oyunu durduralım. Bir bu tarafa bir de bu tarafa oyuncak yapmak istiyorum ama küçük bir oyuncak yapacağım arkadaşlar. Öyle çok bir şey, büyük bir şey değil. Mesela bir dönme dolap. Ne dersiniz? Şimdi burası yeme içme alanımız falan oldu ya. Şuraya bir tane daha tuvalet koyacağız. Ben buraya bir tane dönme dolap yapıyorum. Şöyle koyamıyorum. Neden koyamıyorum? Çünkü paramız yok. Ha, okey. Şimdi yeni ekip gelecek. Bakın geliyorlar. Full doldurduk. Güzel. Ne kadar paramız var? 500. 2 lira yapayım. 2 dolar. Ha, 2 dolardan girdiler. Tamam, 1 dolar yapmıştık. 2 dolara çıkardık arkadaşlar. Birazcık zam yaptık. Okey, güzel. Şuraları birazcık ağaçlandırabiliriz. Çok bence boş duruyor buralar. Mesela bakın şöylese palmiyeler koyabiliriz. Şöyle şöyle buralara gelsin. Oraya gitmiyor mu? Şöyle gelsin. Ve şöyle gelsin. Evet, oraya bir iki tane palmiye koydum. Param çok olmadığı için harcamak istemiyorum. Şunlar girer mi ya? 2, 4, 6, 8, 10 dolar olur ha. Allah, girmediler. Çöpçümüz de çalışıyor bu arada.
Bakın yerleri temizliyor. Güzel, bu tur da bitti. Bu tur da bitti. Kuyruğumuz hala dolu abicim. Çarpışan arabanın kuyruğu dolu. Çok küçük bir kredi çeksek aslında biraz iş yapabilir mi? Şöyle minik bir kredi çeksek. Arkadaşlar 5000'lik ne dersiniz? Parayı çok harcadık ya. Ben 5000'lik kredi çekiyorum. Çektim yani daha doğrusu. Ve buralara şöyle birer tane bir dönme dolap koyuyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bunların girişini çıkışını ayarlıyorum. Girişimiz burası olsun. Çıkışımız burası olsun. Hemen baştan hızlıca bir 5 dolar çektik. 5000 dolar daha doğrusu. Onu tekrar ödememiz gerekecek. Evet, şurayı bir bağlayalım bakalım. Çok hızlı bir şekilde. Evet, burası da dönme dolabımızın kuyruğu olacak arkadaşlar. Çocuklar bence 3.5'a 3.5'a girer ya buraya. 4000 dolar paramız kaldı. Bunun içinde şöyle biraz adrenalini yüksek bir... Evet, mesela bu gondol. Ne kadarmış bunun fiyatı? 3000. Biz bunu koysak buraya. Kazanır mıyız ya parayı tekrar? Şöyle bir yere gondol koysam. Bu biraz heyecanlı bir şey ya. Oyuncak ya. Koy kazanırız ya. Koy kazanırız. Vallahi koydum gitti arkadaşlar. Evet, girişimiz yine buradan, çıkışımız şurası olsun. Hemen buradan çıksınlar ya da şuradan mı çıksınlar? Çıkışımız da burası olsun. Şöyle. Giriş ve çıkışı yan yana koyduk. O yüzden şöyle yapacağım. Hemen buradan bir yol bağlıyorum. Şöyle düz olsun. Okey, buraları güzelleştiririz daha sonra. Ve kuyruk arkadaşlar. Kuyruğumuzu da yine aynı şekilde buradan bağlayacağım. Kuyruğu da buraya mı bağlasak ya? Şu kadar kuyruk yeter gibime geliyor bana. Evet, burası da kuyruk olsun. Hem giriş hem çıkışımız olsun. Tamam, buraları güzelleştiririz. Şimdi bu adrenalini yüksek bir alet olduğu için evet 8 dolardan girsinler. Oyunu bir başlatalım. Şunları bir test edelim. Bu dönecek galiba. İnsanlar böyle binecekmiş. Şu an test ediyoruz. Bakalım. Yavaş yavaş hızlanacak galiba. 900 paramız kaldı bu arada tekrar. Evet. Başları falan dönüyor. Bu da zaten bildiğimiz dönme dolap arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Evet, bu niye başladı? İçinde kimse yokken başladı.
Şöyle iki müşterimiz var arkadaşlar burada. Şu ne oluyor? Yamuluyor. Oy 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 oy. Bu arada oranın da müşterisi var. Şunun da sesini kısayım da bunlardan çok fazla müzik sesi gelmesin. Evet, buranın müşterisi dolmaya başladı. Şimdi bir dahaki tura buraya insanlar girecek ve 1600 dolarımız oldu. Para kazanmaya başladık. Buraya tam 8 dolardan giriyorlar arkadaşlar. Bence bekleyince giriliyor ya. Burayı da 5 dolar yaptım. Şunu 5 dolar yaptım çarpışan arabaları. Hah, bu arada atlı karıncalarımız dolmuş. <laughs> Şunların güzelliğine bakar mısınız? Ha, üst katı da var. O çok iyi. Birazdan başlayacak bu. Hemen kontroller tamamlandı. Bas bakalım. Bas başlat. Yes. İşte başladı. Dönme dolabımız dönüyor. Aynı zamanda burası da çalışmaya başladı. Çok güzel. Arkada mı dolu? Arkada dolacak. Oy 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 oy. Buna var ya. Bu çok popüler oldu arkadaşlar. Güzel. Tamam, güvenlik önlemlerimizi aldık. Haydi bakalım. 2000 dolarımız oldu bile. Paramızı ödeyeceğiz. Kiramızı ödeyeceğiz, aldığımız krediyi daha doğrusu. Çok güzel. Şuraları falan taşlarla işte heykellerle falan güzelleştiririz şu araları. Paramız olduğu zaman. Bu arada buna da 5 liradan girmeye başladılar. Popülerliğimiz artıyor. İçeride tam 386 kişi var arkadaşlar şu anda. Bakın. Gece bile aktif bir Luna Park'ız. Oy oy oy, şunlara bakın. Biner miydiniz buna? Ben asla binmem. Baksana kafa üstü falan dönüyorlar. Ne oldu lan? Kusmayın ha. Evet, hem büyüklere hem de küçüklere hitap eden bir Luna Park olma yolunda ilerliyoruz sevgili arkadaşlar. Ve şu kadarcık geliştik gördüğünüz gibi. Hoşunuza giderse ya Planet Zoo'yu çok sevmiştiniz. Bu da eğer bunu da severseniz devam etmeyi düşünürüm. Eğer hoşunuza gitmezse de böyle incelediğimiz bir bölüm olarak profilimizde kalır. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Burayı bölüm sonu yapıyorum. Umarım yeni bölümde görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.